Herkese merhabalar. Ben Foneria Portföy Varlık Yönetimi Strateji Direktörü Emrah Şahsuvar. Piyasalara günlük analizimize yurt dışı piyasalarla başlayalım isterseniz. Yurt dışı piyasaların bu haftaki gözü kulağı FED'de. FED toplantısı bugün itibariyle başlıyor. Faiz kararını ise yarın Türkiye saatiyle 21'de izliyor olacağız. FED öncesi dün Amerikan piyasalarında karışık bir seyir vardı. Orada Dow 0.50 artı, Nasdaq 0.50 eksi, S&P'de 0.10 civarında artı kapattı. Dediğim gibi çok piyasaların gözü kulağı yarın açıklanacak faiz kararında olduğu için çok önemli bir hareket izlenmedi yurt dışı piyasalarda. Önemli bir gelişme dün Microsoft'un geri alım açıklamasıydı. Microsoft 60 milyar dolarlık bir geri alım açıkladı. Daha doğrusu bu geri alım onaylandığını açıkladı. Bugün yurt dışı piyasalarda önce Avrupa tarafında ZEV endekslerini izleyeceğiz. Saat 12 civarında gelecek ZEV endeksleri. Avrupa ekonomisi için önemli bir gösterge. Onun sonrasında Fed'in de yakından izlediği perakende satışlar verisi ve sanayi üretimini izleyeceğiz ABD tarafında. Perakende satışlar verisi 15.30'da, sanayi üretim ve kapasite kullanımı ise 16.15'te gelecek. Altında geçen hafta Fed beklentisiyle, Fed'in faiz indirim beklentisiyle bir rally yaşamıştık. Orada 2520'nin kırılması altını 2600'lü seviyelere kadar taşıdı ve bugün de 2585 civarında hareket ediyor. Burada neredeyse Fed kararının 0.25 25 baz puan geleceği neredeyse kesin olduğu için altın öncesinde bir fiyatlama yaptı. Tabii Fed'in faiz kararının ne olacağı ve vereceği mesajların ne olacağına göre altın fiyatlarındaki hareketliliğin devam etmesini bekliyoruz. Keza gümüşte de öyle. Gümüş biraz daha sanayi tarafında da kullanıldığı için faiz indiriminin ekonomik canlanmayı destekleyeceği için gümüşün belki biraz bir tık daha önden gidebileceğini de ben açıkçası düşünüyorum. Petrol fiyatlarında hatırlarsınız 70 doların altını bir test ettik.
Büyüme endişeleri, global büyüme endişeleri yüzünden. Fakat 70 doların altında kalmak istemiyor petrol fiyatları. Brent petrolden bahsediyorum. Bugün de 72.7 dolar civarında işlem görüyor. O da güne sakin başladı. Yani <laughs> FED öncesi piyasalar gayet sakin bir seyirde devam etmeye, seyir izlemeye devam ediyor. Yurt içi tarafa geçecek olursak, yurt içi tarafta BIST 100'de çok büyük bir momentum sıkıntımız var. Yani piyasa 9750'leri geçip üstünde kalmakta çok zorlanıyor. Her gelen alım bir satış fırsatı olarak değerlendiriliyor. Bunun nitekim Cuma günü endeksin çok iyi kapatması ve momentum oluşabileceğini beklememize rağmen pazartesi açılışından itibaren yine bir satışla karşılaştık. Fakat burada dikkat çeken bir şey vardı. Koza grubu hisseleri, onlar biraz endeksi desteklemeye çalıştı. Tabii burada bildiğiniz üzere kozalar maden şirketleri olduğu için altın ve gümüşteki fiyat hareketlerinden biraz etkileniyorlar. Cuma günü de çok iyi kapatmışlardı. Dün de çok iyi kapattılar. Fakat dediğim gibi endekste vadeli tarafta short pozisyonlar tekrar büyümeye devam ediyor. Geçen kontratta da çok büyük shortlar vardı. Bu baskı yaratıyor piyasada. Burada izlediğimiz seviye 9400. Piyasa profesyonellerinin izlediği 200 günlük ortalama seviyeleri buralardan geçiyor. Piyasa onun çok altına inmek istemiyor. Benim şahsi kanaatim inse de biraz tuzak olacağı ve oraların alım fırsatı yaratacağı. Ama yükselişin hız kazanması için izlediğimiz seviyede 9700-750 seviyeleri. Bunun sonrasında da psikolojik direnç seviyesi 10.000 var. Bugün yurt içi tarafta çok önemli bir veri yok. Sadece saat 10'da konut satışları verisini izleyeceğiz. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.